Evet, garip bir haber videosuyla karşınızdayım. Çünkü Kirpi Sonic'in aslında hiçbir zaman bir evi olmadığını öğrendik.
Meow. Oh, come.
Resmi olarak satışa sunulan iki bin yirmi beş Sonic yıllığı bulmacalar, testler, karakter istatistikleri ve sıkı Sonic hayranların ilgisini çekecek birçok içeriklerle dolu. Bu yıllık bu video oyun ikonunun mirasını kutlayan güzel bir derleme niteliğinde. Ancak kahramanımızın kısa bir tanıtımının yer aldığı bir sayfada Sonic'in Green Hill Zone'da yaşadığını belirten bir bilgi dikkat çekiyor. Bu iddia Sonic hayranlarının bildiği gerçeklerle pek de uyuşmuyor. Hayranlar bu yeni bilgiyi hızla sosyal medyada paylaşarak Sonic'in artık Green Hill Zone'da yaşadığını resmen doğrulamış oldu. Ancak ne yazık ki bu bilgi pek de doğru değilmiş. Sega'da çalışan ve Sonic evreninin resmi hikaye yöneticisi Chris konuya açıklık getirdi. Ve evet, gerçekten de Sonic hikaye yöneticisi diye bir şey bulunmakta. Chris bizlere durumu şöyle açıkladı. Evet, bu durumu daha önceden fark etmiştik. Ama hiç merak etmeyin çünkü bu eski bir taslak. Yani yanlışlıkla paylaşılmış. Sonic'in bir evi yok. O hala bir gezgin. Bunu bir daha tekrarlamamak için dikkat edeceğiz. Bu durumu yakaladığınız için sizlere teşekkür ederim. Yani Sonic resmen evsiz diyebiliriz. Bir yerden diğerine, maceradan maceraya koşuyor. Kalıcı bir yere dönme fikri onu biraz yabancı. Green Hill Zone onun mütevazı başlangıç noktası olsa da Sonic her zaman hareket halinde. Aslında bu onun doğasına oldukça uygun. Süper hızlı güçleri ve hız tutkusu bağımlılığı nedeniyle bir yere bağlı kalmak yerine istediği yere hızla ulaşabiliyor. Sonic için evi onun ayak bastığı her yer. Yeni bir Sonic filmi, McDonald's Happy Meal oyuncaklarıyla gelen başka bir büyük spoiler. Daha önceden hiç duydunuz mu bilmiyorum ancak McDonald's genelde çıkacak filmler hakkında bol bol spoiler veriyor. Ve bunu göz göre göre yapıyor. Yani McDonald's'a gidip yemek yemek istediğiniz zaman muhtemelen direkt karşılaşacaksınız. Kaçışınız yok. Mesela iki sene önce McDonald's yine Sonic iki filminin spoilerını oyuncaklarıyla vermişti bizlere. Şimdi ise tarih kendini tekrar ediyor. Görüntüleri doğrudan paylaşmam videonun kaldırılmasına neden olabilir. Bu yüzden size tarif etmekle yetineceğim. Sonic'in iki figürü var. Her biri kollarını farklı ve dikkat çekici pozlarla açmış. Knuckles ise yumruklarını gökyüzüne doğru kaldırıyor. Tails de adeta savaşa hazır. Hatta Super Sonic bile iki farklı oyuncak figürüyle karşımıza çıkıyor. Fakat esas sürpriz Shadow'da. Shadow diğerleri gibi iki temel poza sahip ama bu sefer farklı bir şey var. Super Shadow için iki tamamen ayrı figür tasarlanmış. Evet, Chaos Emerald'ların gücünü arkasına alarak tam anlamıyla güçleniyor ve Sonic iki filmindeki trendleri takip ediyor.
Yine de merak ediyorum, bu spoiler sizin heyecanınızı arttırdı mı arttırmadı mı? Sıkı Sonic hayranları için bu gelişme pek de şaşırtıcı sayılmaz. Üçüncü Sonic filmi oyunların temel alındığı ve Sonic Adventure iki ile Kirpi Sonic'in derin hikayesine dayanan bir yapım olacak. Chaos Emerald'ın güçleriyle her şey yoluna giriyor. McDonald's oyuncakları sayesinde Super Sonic ve Super Shadow'un filmde yer alacağını öğrenmiş olduk.
Hello everyone, it is I, Doctor Heinz Doofenshmirtz, the evil genius of the Tri-State Area.
Doktor Heinz Doofenshmirtz sonunda gerçek oldu. Ama pek de öyle değil. Bugün efsanevi kötü adam ve aynı zamanda şaşırtıcı derecede harika bir baba olan Doofenshmirtz hakkında konuşuyoruz. Kendisini tamamlamak gerekirse yaratıcı icatlarıyla keskin esprilere sahip bir karakter ve Peri ile inanılmaz bir dinamiğe sahip. Eğer Disney Channel'la pek zaman geçirmediyseniz ise normal olarak bu karakteri bilmiyorsunuzdur. Ancak yine de Phineas ve Ferb'ün kötü adam olduğunu belirtmeliyim. Disney Cadılar Bayramı sezonunu kutlamak için Doofenshmirtz'ü Disney Kaliforniya'daki Oogie Boogie beş etkinliğini hayata geçirdi. Ziyaretçiler şeker topladıktan sonra şovdan ilham alan aletler ve cihazlarla süslenmiş küçük bir laboratuvar alanına giriyor. Merkeze yerleştirilen bu mini laboratuvarda Doof'u canlandıran bir aktör konukları karşılıyor ve onlarla birebir sohbet ediyor. Doofenshmirtz'ün gerçek dünyaya taşınması karakterin kendine has görünümü nedeniyle neredeyse imkansız görünebilir. Ancak Disney'in makyaj ve tasarım sihriyle bu mümkün olmuş. Üçgen kafa yapısı, abartılı büyük burnu ve karakteristik dikenli saçları animasyon dizisindeki orijinal tasarıma birebir uygun şekilde hayata geçirilmiş. Gerçek hayatta bu adamı görmek oldukça tuhaf ve ürkütücü bir deneyim. Ama bu sonuçta Cadılar Bayramı. Yani biraz korku işin doğasında var.
Harry the Black, why do you have that on there?
Because he's my favorite.
He's my favorite. He's my best friend slash nemesis.
We can share.
I don't think he'd like that very much, but we'll talk about it a little more.
Doofenshmirtz'ü canlandıran aktör orijinal sesin birebir aynısı olmasa da inanılmaz başarılı bir performans sergiliyor ve karakterin ruhunu mükemmel bir şekilde yansıtıyor. İlginç bir detay olarak Phineas ve Ferb'ün yaratıcısı Doofenshmirtz'ün gerçek sesi olan Devin Povenmire bu özel etkinliği kutlamak için Disneyland'i ziyaret etmiş.
He's really here at Oogie Boogie Nights. We're going to take over the Tri-State Area!
Doofenshmirtz'ün gerçek hayata taşınması harika bir fikir ve mükemmel bir zamanlama. Üstelik bunun tek nedeni Cadılar Bayramı değil. Bildiğiniz gibi kanalı takip ediyorsanız Phineas ve Ferb yakında tekrardan geri dönecek. Yani sıfırdan başlıyor diyebilirim. O yüzden Doofenshmirtz'ü görmek muhtemelen güzel de bir reklam oldu.
Hmm, para atma deliğini bulamadım. İşte burada.
Eğer para getirebilecek bir ürün varsa Sünger Bob'un o ürüne ait bir versiyonu mutlaka bir yerlerde bulabilirsiniz. Hatta isterseniz yalnızca Sünger Bob ürünleriyle hayatınızı sürdürebilmeniz bile mümkün. Bu kez Nickelodeon, Spinnaker adlı bir saat firmasıyla işbirliği yaparak şık ve yüksek kaliteli saatlerden oluşan özel bir koleksiyon hazırladı. İlk saat Sünger Bob'un meşhur alarm saatinin gerçeğe dönüştürülmüş hali. Üzerinde rakamlar yok, zamanı öğrenmek için noktaları kendiniz sayıyorsunuz. Bu tasarım Steven Hillenburg mirasına adeta bir saygı duruşu niteliğinde. Saatin bir diğer detayında ise dizinin ana karakterlerinin ilk dönem tasarımlarına yer verilmiş. İkinci saat Patrick O'Clock olarak adlandırılıyor ve zamanı göstermek için Patrick'in kollarını kullanıyor. Öncelikle bu tasarımın Bikini kasabasındaki kayıp adlı bölümden esinlendirildiğini söylemem lazım. Sünger Bob'un Bikini kasabasında kaybolduğu ve Patrick'in ona sürekli saati hatırlattığı o meşhur sahneden ilham alıyor. Gerçek saat ise daha detaylı bir tasarıma sahip ve biraz daha sade bir Patrick çizimi kullanılmış. Son olarak Work Not Work modeli ise Stanley S. SquarePants bölümündeki küçük bir espriden yola çıkarak tasarlandı. Dizide kısa bir şaka olarak geçen bu detay gerçek hayatta eğlenceli ve yaratıcı bir aksesuar olarak karşımıza çıkıyor. Tabi belirtmeliyim, bu saatler çocuklar için yapılmış sıradan oyuncaklar değil. Nickelodeon'un resmi lisansını taşıyan ve saat yapımı konusunda uzman bir firma tarafından üretildi. Yani gerçekten yüksek kaliteli ürünler ve çoğu koleksiyonluk olarak satılıyor. Her bir saatin birkaç yüz dolarlık fiyat etiketi bulunuyor ve doğrudan orijinal Sünger Bob bölümleriyle büyüyen yetişkin bir kitleye hedef alıyor. Nitekim şu anda siteye gidip bakarsanız saatlerin çoktan tükendiğini görebilirsiniz. Yani bu strateji muhtemelen işe yaramış. Peki siz Sünger Bob'un lüks saat dünyasına adım atması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yurt dışında yaşıyor olsaydınız bu saatlerden herhangi birini alır mıydınız? Evet, videomuz bu kadar. Her bir haber için düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca daha fazla bu tarz videolar için takip etmeyi unutmayın. Eğer takip ediyorsanız da bir beğeni veya yorum atmanız benim için yeterli olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.